Kıymetli dostlar merhaba. Aysu Perde olarak Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesindeyiz. Salona şöyle bir tül yaptık. Yalancı kruveze. İki petek arasında yaptık. Çünkü peteklerin üstünü kapatmak istemedik. Böyle daha değerli toplu, daha güzel duracağını düşündük. Müşterimizle istişarelere sonucunda böyle karar verdik ve müşterimiz tül takıldığı zaman çok memnun kaldı. Sizler de yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim.
Bilmiyorum ben hangisini istiyorum daha çok.
Yakından gösterdim. Daha fazlası için bizi sosyal medyadan takip edebilirsiniz. YouTube, Instagram, Facebook, TikTok hepsinde varız. Hepinize sevgiler. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.